Ya. Evet. E, kaydımızı başlattık. Şimdi başlattık. Dersimize devam ediyoruz yine. Birazcık geç başladık. Evet. E, Enes'ciğim sen ne diyorsun bakalım cevaba?
Hocam B yirmi beş.
E, yirmi beş. Bakalım. Evet, bakalım doğru mudur? Evet, başka arkadaşlarımız Ahmet Mert. Ahmetciğim sen ne diyorsun bakalım?
Bursa hocam yirmi beş.
Peki. Yusuf Aksoy sen ne diyorsun bakalım?
Hocam Bursa diyorum yirmi beş.
Peki. Peki çok, çok güzel çocuklar. Ee, şimdilik böyle kolay sorulardan başlıyoruz ya. Bakalım kim cevabımız neymiş? yüz yirminin dörtte birinin altıda beşi. Bunu bulmak için aslında bunları çarpıyoruz. Yani yüz yirmiyi dörde böleceğiz. otuz. otuzu da bir daha altıya böleceğiz. beş. Şimdi üstteki, üstteki sayılarla çarpacağız. beş kere beş yirmi beş. Evet, cevap Bursa, yani yirmi beş oluyor çocuklar. Doğru cevap veren arkadaşlarımızı tebrik ederim. Şimdi e, bakalım bu arada kimler ne cevap vermiş. Evet. Evet, Bursa'yı cevap bu arada Mustafa, Sinan, e, Miraç, Ada, e, Cemile, Ahmet, Efe, Mehmet Akif. Tebrikler çocuklar. Azra'cığım, Havva'cığım tebrikler. Evet. B şıkkı Eymen, Kuzey ve Eymen arkadaşlarımız doğru cevap verdi. Evet, şimdi burada biraz daha ilerleyeceğim. Yeşil, yani biraz daha zorlu sorulardan bakacağız. Evet, bu soruya bakabilir miyiz? Herkes bu sefer bu soruya baksın. Evet, sohbetten yazanlar da var. Şimdi parmak kaldıranlar arasından seçeceğim. Parmak kaldırın çocuklar. Dersimizde e, otuz dört kişi var ve lütfen parmak kaldırın. Herkes dersimize katılsın. Berencim ne diyorsun bakalım Berencim?
Hocam ben C, C seçeneği olarak düşünüyorum.
Peki, peki Berencim. Evet, Sıla Nurcuğum ne diyorsun bakalım?
Hocam
Sıla'cığım cevabını verebilir misin Sıla'cığım?
ben Hocam bence Ceyhan.
Peki. Gülsümcüğüm cevap nedir acaba?
Hocam bence Bursa.
Miraç sen ne diyorsun?
Hocam bence de Ceyhan.
Siraç sen ne diyorsun bakalım?
Hocam bence Adana.
Peki. Son olarak Yusuf şey pardon Kuzey. Kuzeycim sen ne diyorsun?
Ceyhan hocam.
Peki bakalım öyle midir çocuklar? Evet, herkes mikrofonlarını kapalı tutuyor çocuklar. Konuştuktan sonra da kapatıyor. Miraç. Mikrofonlar kapalı Miraç'cığım. Kameralar da açılmıyor. Ee, açmamışsınız, güzel. Çok da gerek yok. O yüzden açmaya gerek yok. Buradan B noktasından belirtilen hareket yönünde başlıyor koşmaya. Diyor ki bu parkurun on yedide dokuzunu koşup mola vermiş. Buna göre bu kişi nerede mola vermiştir? Hangi iki nokta arasında mola vermiştir diyor. on yedide dokuz. Şimdi burada kaç adım var buna bakmamız lazım. Burada B'den başlayıp sayarsak iki, dört, altı, sekiz, on adım var. Doğru mu? Bu arada on yedide dokuz ne demek? on yedide dokuz şöyle bir şey. Eğer on yedi bölü sekiz buçuk olsaydı tam bu parkurun ortası olacaktı. Yani burada toplamda on adım varsa on adım varsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on adım var. Şimdi üst taraf sekiz buçuk olsaydı tam yarısı olurdu. Yani sekiz buçuk bölü on yedi olsa tam yarım olurdu. Yani bu ne demek? on adımda bir turlama yapıyorsa o zaman beşinci adıma gelseydi tam burası sekiz buçuk olurdu. Ama burası gördüğünüz gibi sekiz buçuktan daha fazla. Yani bu tam ortasından, yani beş adımın biraz daha iler, ilerisi olacak. Yani H'den bir sonraki adım olan E arasında olması lazım. H ile E, cevap Bursa oluyor. Evet çocuklar, bu şekilde burada bir tahminde bulunduk aslında. Yarımdan fazla olduğunu düşündük ve on adımda bir tam tur atıyorsa o zaman yarım ne demek? beş. E, yarımdan fazla ne demek? Demek ki beş adımdan biraz daha fazla, yani beş ile altıncı adım arasında, beş ile altıncı nokta arasında olması lazım. Cevap bu şekilde Bursa oluyor. Umarım sizler de soruyu anladınız. Evet, B diyenler var. Tebrikler. B diyen arkadaşlarımız doğru cevap verdi. Sinancığım tebrikler. Evet, Mustafa tebrikler. Evet. Kuzey, Eymen, Eymen, Çağan, Hayrünnisa, Meryem, Ayşe. Tebrikler çocuklar. Doğru cevabı verdiniz. Evet. Bu soruya bakalım hangisi yanlıştır diyor bu arada.
Evet, hangisi yanlıştır? Evet. Çocuklar şimdi, şimdi sizden cevaplarınızı alacağım. Ee, dokuz arkadaşımız parmak kaldırmış. Yine daha fazla olabilirdi aslında ama sadece dokuz arkadaşımız var. Evet. Miraç Yıldız. Miraç'cığım ne diyorsun bakalım?
Hocam ben Adana buldum.
Peki Gökdeniz sen ne diyorsun bakalım?
Denizli hocam.
Peki. Peki Gökdenizciğim. Ee, bu arada diğer arkadaşlarımız da parmak kaldırsın. Cevabı olanlar varsa çekinmesin parmak kaldırmaktan. Evet Berencim ne diyorsun bakalım?
Hocam ben de Diyarbakır diyorum.
Peki Besteciğim sen ne diyorsun bakalım?
Hocam ben de Denizli diyorum.
Peki Yusuf'cum ne diyorsun?
Adana diyorum hocam.
Çok güzel. Ee, herkes başka cevaplar veriyor. İnşallah bir arkadaşımız doğru yapmıştır. Evet, şimdi başka kimler var? Ada. Adacığım sen ne diyorsun bakalım?
Ben de Denizli diyorum.
Peki Adacığım sen nereden e, katılıyorsun dersimize?
Aa, Ankara.
Ankara'dan. Peki hoş geldin bakalım. Emir Kaya. Emir'cim sen ne diyorsun bakalım?
Ben de D diyorum ama hocam A ile D arasında kaldım.
Peki. Peki. Şimdi çözeceğim. Sonra da sohbetten bakacağız kimler ne demiş. Bir yolcu otobüsü gideceği yolun önce yedide üçünü sonra kalan yolun yarısını gittiğinde geriye yüz altmış kilometre kalıyor. Bakın bu sorularda çocuklar paydada ne yazdığı bizim için çok önemli.
Önce bu yolun yedide üçünü gidiyor. Demek ki bu yol öyle bir yol ki yediye bölünebilen bir sayı. <clears throat> O zaman biz yolun tamamına öyle bir şey diyeceğiz ki yediye bölünecek. Ve aynı zamanda kalan yolun da bir bölü ikisini yani yarısını gidiyor. O zaman bu yol öyle bir yol ki ikiye de bölünebilen bir sayı. Yani iki ve yedinin katını diyeceğiz. Yani bu yolun tamamına biz on dört parça diyeceğiz. on dört parça. on dört parçadan oluşan bir yol var. Evet, bunu şekilde şöyle de çizebiliriz. Şöyle bir şekil çizdim ve on dört parça yapacağım ben burada şimdi. Evet. Şöyle ikiye böldüm. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu an on dört parça var. Bu yolun on dört parçanın yedide üçü. O zaman on dördü yediye böl. iki, üç ile çarp altı. Demek ki bu ilk başta gittiği yol. üç parça, altı parça gitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı karaladım. Sonra kalan ne kadar? sekiz parça. Bunun da bir bölü ikisini yani yarısını gitmiş. dört tanesi daha gitti. Geriye kaç parça kaldı gördüğünüz gibi? Geriye dört parça kaldı. Bu dört parça ne demekmiş? Geriye yüz altmış kilometre, yani dört parça aslında yüz altmış kilometre demekmiş. dört parça yani dört kilo elmayı mesela yüz altmışa almışsan, yüz altmış liraya almışsan bir kilosunu bulmak için dörde bölersin. Burada da yüz altmışı dörde böldüm kırk. Demek ki bir parça kırk demek. Şimdi burada tabii ki bazı tahminlerde bulunmuş. Yolun yarıdan fazlasını gitmiş. Bakın on yedi, on dört parça varken burada kaç parça taranmış? on. on parça tarandığına göre yarıdan fazlasını gitmiştir. Bu doğru. Yolun önce iki yüz kırk kilometresini gitmiştir diyor. Evet, ilk başta gittiği üç parçaydı. yedide üç pardon. İlk başta gittiği altı parça. Her bir parça kırk olduğuna göre altı çarpı kırktan iki yüz kırk doğru. dört yüz kilometre yol almıştır. Toplamda aldığı yol on parçadan oluşuyor. Her bir parçaya kırk dediğimize göre dört yüz doğru. Yolun, kalan yolun bir bölü ikisi, bu kalan yolun bir bölü ikisi iki yüz kilometre diyor. Yanlış, zaten yüz altmış kilometre kaldığını söylemiş. Yarısı seksen olurdu. Burada yanlış yazmış. Cevap Denizli oluyor. Evet, umarım sizler için anlaşılır olmuştur. Bu şekilde, e, şekilli yaptım. Mesela burada tamamını sorsaydı tamamında bu şekilde on dört çarpı dörtten dört yüz kilometredir olacaktı. Pardon. Ee, heh. on dört çarpı dört yolun tamamı beş yüz altmıştır bu arada. Evet. Yolun tamamı beş yüz altmıştır. Devam edeceğim. Evet, böyle bir sorumuz var. Bu soruya da yine herkes baksın. Bir önceki soru için cevaplara bakayım kimler ne demiş. Evet, cevap Denizli olması lazımdı. Bakalım kimler Denizli demiş.
Evet, Çağan'cığım tebrikler. Efe, Sinan, Gökdeniz, Mustafa, Çağan, Ada, Mehmet Akif, Meryem, Siraç, Havva, Miraç, Gülsüm, Barış, Naif, Raif, Yusuf. Evet, cevap D. Evet, tebrikler çocuklar. Evet, bu soruya bakalım şimdi, herkes bu soruya baksın bakalım. Evet. Çocuklar şimdi cevaplarınızı isteyeceğim sizden. Ee, farklı arkadaşlarımızdan parmak kaldıranlar, herkes parmak kaldırabilir çocuklar. Bakın çok zorlayıcı sorular değil bunlar, yapabileceğiniz sorular. Musab'cığım ne diyorsun bakalım Musab'cığım?
Hocam ben Ceyhan diyorum.
Peki Ömer Faruk ne diyorsun bakalım? Evet, şu an mikrofonun çalışmıyor sanırım. Evet, Çağan'cığım ne diyorsun bakalım?
Ee, C şıkkı hocam.
Raif'cim ne diyorsun bakalım?
C şıkkı hocam.
Peki Gökdeniz'cim ne diyorsun?
D şıkkı hocam.
Son olarak Hayrun Nisa arkadaşımız ne diyor bakalım?
C şıkkı hocam.
Peki. Peki soruyu çözdükten sonra da sohbetten bakalım cevabımız neymiş çocuklar. Mikrofonları konuştuktan sonra kapatmayı unutmuyoruz. Mutlaka kapalı tutuyoruz mikrofonları. Mutlaka mikrofonlar kapalı oluyor çocuklar. Hayrun Nisa mikrofonunu kapatır mısın Hayrun Nisa'cığım? Hadi bakalım.
Yani, e, böyle söylediysem bir uyarıdır sizin için. Bir bakın bakalım açık mı kalmış, kapalı mı kalmış. Evet, robotik kodlama uzaktan eğitim sertifi-, sertifikası almak isteyen Müge öğretmen üç bin yedi yüz elli liralık eğitim ücretinin on beşte ikisini peşin ödemiş. Evet, öncelikle ne kadarlık peşin ödediğini bulalım. üç bin yedi yüz elliyi on beşe böleceğim. iki kere var. otuz, yetmiş beş, evet iki yüz elli. E, iki yüz elli yapıyor burası. E, sonrasında, e, bunun çarpı iki diyeceğiz. Yani beş yüz lirasını peşin ödemiş. Peşin. O zaman geriye kalanı bulalım. üç bin iki yüz elli kalır. beş yüzü çıkarırsam. Bunu da en fazla üç bin liralık taksitlerle kaç ayda bitirebilir diyor. Yani üç bin iki yüz elliyi öyle bir sayıya böleceğim ki üç yüz en fazla üç yüz olacak. Yani üç yüzden daha az bir sayı da olabilir ama önemli olan tam olarak bölünmesi. Önemli olan tam olarak bölünmesi. Bu arada üç yüz olsa bile burası ondan fa-, on ve fazla bir şey olabilirdi ama cevap burası azalması lazım. Yani üç yüz olduğunda on oluyorsa demek ki iki yüz elli olduğunda mesela kaç oluyor? Ee, on üç oluyor. Yani ondan fazla olacak cevap. Ee, aslında burada, e, şıklara baktığımızda çok belli oluyor. Cevap on bir olması lazım. En az on bir ayda bitirebilir. Bu arada on bir olması için buranın ne olması lazım diye düşünürsem, e, ne oluyor? Evet. Şimdi şöyle düşünelim. Yani üç bin iki yüz elliden üç bin iki yüz elliyi üç yüzün aşağısında bir sayıya böleceğiz ve kaça bölmemiz lazım? Evet, üç bin iki yüz elliyi hangi sayıya bölersek tam bölünür. üç yüzden az olacak. üç bin iki yüz elliyi neye bölsek acaba çocuklar? üç bin iki yüz elliyi üç yüzden daha az bir sayıda bölmemiz lazım. Neye bekleyelim? üç bin iki yüz elliyi üç yüzden az olan hangi sayıya bölebiliriz sizce? Evet, sohbetten de yazabilirsiniz bir cevabınız varsa. Ben düşünüyorum şimdi. üç bin iki yüz elliyi acaba neye bölsem? üç yüzden küçük bir şey olacak. Mesela üç yüz bile olsaydı burası on virgül bir şey, on bire yakın bir sayı olurdu. Ama üç yüzden az olacak. O zaman Olabilir. Mesela iki yüz elli desek, iki yüz elli desek on üç olurdu. iki yüz elli deseydik on üç olurdu. Evet, bu fazla bir şey. Yani iki yüz elli ile üç yüz arasında üç bin iki yüz elliye bölünebilen bir sayı var mıdır? Bunu düşünmemiz lazım. Bunu şöyle bulabiliriz bu arada. Mesela bununla üç bin iki yüz elli hangi sayılara bölünebilir? Evet, bu, e, bunu biraz düşünmemiz gerekiyor. Sadece üç, üç yüze yakın bir şey olacak. Çözüme bakalım en iyisi. Yani ben aslında, e, neye bölünüp neye bölüneceğimi biliyorum. Burada sadece, a, pardon, en fazla üç yüz diyor. Anladım. Ee, burada şöyle düşündüm ben. Eşit miktarda dememiş aslında. Onu e, bir yerde görseydim o zaman ona göre derdim. Burada her taksit eşit miktarda dememiş. Bu yüzden en fazla üç yüz dediği için çocuklar, en fazla üç yüz dediği için biz bunu üç yüze bölsek zaten içinde kaç defa vardır ona bakacağız. on kere var. üç bin oldu ve kalan iki yüz elliyi de bir taksit demek. Bu da artı bir taksit demek. Yani bu yüzden cevap on bir. Burada şuna dikkat etmemişim. Her bir taksit eşit miktarda yazmamış. Eğer öyle yazsaydı üç yüzün aşağısında üç bin iki yüz elliye tam bölünebilen bir sayı arayacaktım. Ama burada öyle dememiş. O yüzden on defa üç yüz üç yüz ödüyor. Artı son taksitte iki yüz elli ödüyor. Bu durumda toplamda on bir taksitte ödemiş oluyor. Evet, cevap Denizli oluyor bu şekilde. Evet. Evet, önceki soruyu anlamadım. Hmm, hangisi onu ben bilmiyorum ki şu an. Cevap Denizli bu arada çocuklar, dediğim gibi burada eşit miktarda taksitler yok. Hangi soruyu anlamadın onu ben bilemiyorum şu an. Evet. Cevap evet, bu arada iki yüz elli değil çocuklar, dediğim gibi öncelikle üç bin iki yüz ellinin içinde kaç tane en fazla üç yüz diyor ya, üç yüz üç yüz ödersek tam on defa ödememiz lazım. Artı son taksitte iki yüz elli kalıyor. Bu da ne oluyor? on artı bir yani on bir taksit oluyor. Bu şekilde olacak. Evet. Yani eşit miktarda değil. Taksitlerin her birinde ödediği miktar eşit değil. Bu yüzden cevap böyle oldu. Evet, bu soruya bakacağız şimdi. Bu soruya herkes baksın. Evet. Sinancığım sen o soruyu dersimizden sonra bana gönder. Ben sana tekrardan e, fotoğraf olarak çekip sana çözümünü yapayım, tamam mı? Çünkü bayağı geçti. Beşinci soru olduğunu, hangisi olduğunu tam da bilemiyorum. Hangi testteki beşinci soru? Ona da bakarsın, tamam mı? Sen bana fotoğrafını gönderirsin. Ona tekrardan bakarız. Evet. Burada çiftçi Seyit Bey tarlasını iki eş parçaya ayırmış gördüğünüz gibi. Parçalardan birini beş parçaya, tarlalardan birini de üç parçaya bölmüş. Üsttekine domates, alttakine de e, biber, e, diğerkine üç parçaya ayırıp birini biber ekmiş. Evet. Biber ekili alan elli metrekare olduğuna göre tarlanın kaç metrekaresi boş kalmıştır diyor. Toplamda ne kadarlık kısmı boştur diyor. Evet, bu arada üç buçuk dakikamız kalmış çocuklar.
Çocuklar cevaplarınızı alacağım şimdi. Ee, bu arada iki dakikamız kalmış. Hemen cevaplarınızı alalım. <clears throat> Evet, e, cevaplarınızı almadan e, alacağım tabii. Şimdi hemen alayım. E, burada farklı isimler var mı? Zeynep Ecrin. Zeynepciğim ne diyorsun bakalım Zeynepciğim? Zeynep Ecrin. Ne diyorsun? Cevabın nedir?
Hocam ben Adana diyorum.
Peki Musab'cığım sen ne diyorsun bakalım?
Hocam ben de Adana diyorum.
Peki Sıla'cığım sen ne diyorsun bakalım?
Hocam ben de eee, Adana diyorum.
Kuzeyciğim sen ne diyorsun bakalım? Çocuklar hızlıca cevap verelim. Sadece hızlı cevap. Evet.
Ben de Adana diyorum hocam.
Son olarak Beren arkadaşımız ne diyor bakalım?
Ben de Adana diyorum hocam.
Peki çocuklar hemen sohbetten cevapları alalım. A diyenler var. A diyenler hocam beni seçin. Ee, Miraç'cığım seni seçeyim. Sen ne diyorsun? A mı diyorsun? Evet Miraç da A demiş bu arada. Evet Miraç'cığım parmak kaldırmadın ki nasıl seçeyim ya? Hı? Parmak kaldıran arasında ismi yok ki. Ya olmazsa seçemem değil mi? Evet. Burada burası elli olduğuna göre burası elli ve burası elli. Yarısı yüz elli ise diğer yarısı da yüz elli olması lazım ve bu yüz elli beş parçaya bölünmüş. O zaman her biri otuz.
Boşta kalanları bize soruyor. üç tane otuz var doksan, iki tane elli var yüz. Toplarsak yüz doksan. Cevap bu şekilde A şıkkı oldu çocuklar. Bu arada bir dakikadan az kalmış. Hemen e, görüntümüzü açıyorum ve sizle bir sohbet edelim kısa bir süre. Evet, konuşmak isteyen konuşabilir. Dersimiz sonlandı bu arada çocuklar. Katılımınız için teşekkürler bu arada.
Hocam size bir şey sorabilir miyim?
Görüşürüz hocam.
Tabii sor bakalım.
Görüşürüz hocam.
Hocam e, bu rasyonel sayılar rasyonel sayılarda problemleri daha kolay nasıl çözebiliriz?
Ee, yani nerede sıkıntı yaşıyorsun tam olarak? Evet, konuşamadık maalesef. Ee, umarım bana ulaşabilirsin. Peki o zaman görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.